Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Ah. Kayıtta bir sorun oldu ya. Bir açılıyor, bir kapanıyor, bir açılıyor, bir kapanıyor. Evimi kaybettiydim. Kaybettim. Yeniden. Niye kaybettim? Koyun arayayım derken belki izlemişsinizdir. Ee, ama şöyle bir sığınak yeri yaptım. Yatak da yaptım. Kendime şimdi demirden zırhla yapacağım. Bütün gövde zırhı yapacağım ya. Kastım. Gövde zırhı en önemli şey ya. Keşke diğer demirleri harcamasaydım be. Bir tane yok, iyi mi? Bir tane yok. Oğlum bir tane demiri, demir neler yapıyor ya. Niye bu kastı abi? Bu niye kastı? Ulan her şeyimiz var. Neyse şunları pişirelim. Şuraya koyayım da. Oraya ne koyduysa. Şunları da pişir abi. Aç kalmayalım. Şimdi e, e, şunu şuraya. Sen de buraya, çok yararlı oldu ya. Şu skinimi değiştirebilirim ya. Oo, oo, değiştireceğim zaten. Ne değiştirebilirim ben? Bir saniye şu aa, şey yapılmadan olmuyor değil mi? Ee, ne yapacaktım ben ya? Yapacağım şey bir saniye. Bir de kağıt yapılıyor değil mi? Tamam. Kağıt, kağıtla ne yapacağım bilmiyorum. Kağıtla ne yapılıyor arkadaşlar? Bilen var mı? Ya, bir şeyler yapılıyor ama şu an aklımda değil. Ben çok şey öğrendim de aklıma gelmiyor. Of. Çok sıkıcı mı anlatıyorum arkadaşlar? Ne ya, anlayamadık ki. Herhalde ben, ben ne, bu ne ya, elime gelip duruyorsunuz. Bir tane şu dışarıya ev yaparım. Ormana ya da abi, abi burası mı olsun? <laughs> Saçma olur ya. Ne var? Kapat oğlum, kapat. Sonra toplanırlar başıma. Bela. Şuraya da evimi yapayım, şey yapayım ya. Şunu genişleteyim ya.
Ay. Oo, taşlı bir. Doğru ne diyor ya. Şuraya yatağımı yapayım. Yatayım biraz. Bu adam kaç şeydir yatamıyor. Ne oldu lan? Ter İnşallah ters yatmamışımdır. İyi var, yatmamışım ters. Ne oldu? Evet. <gasps> Kastı, kastı, kastı. Kasmasından korkuyorum ya. Arkadaşlar buraya ev yapalım mı? Ev yapalım mı buraya arkadaşlar? Of, niye böyle kastım be? Şu açık alana. Su var mı ki orada? Örümcek saldırırsa alırım aklını. Bakın. Heh. Evet. İyi bu. İyi, iyiymiş. Etti böyle. Lav. Korkuyorum o lav yüzünden bir kere öldüm arkadaşlar. O lav yüzünden öldüm. Gel. Artık Creeper'dan da korkuyor. Ah kastı. Niye kastın sen aniden? Oha. Şöyle güp. Oha. Ah, bir saniye ben bir kaydımın kaç şey olduğunu. Yerse ya boş ver. Devam. Arkadaşlar ben herhalde burada bitiririm. Yine kaybedeceğim. Ben yine de geri döneyim. Evini orada bitiririm arkadaşlar. Ben yine şimdi kaybederim. Bana belli olmuyor. Ben sizin karşınıza belki evimi bulmuş halde ya da yeni bir ev yapmış halde çıkarım karşınıza. Ve arkadaşlar yine evimi kaybettim diyecektim. Ki buldum. Şöyle güzel bir şeyle kapatayım. Olmuyor şimdi böyle. Ben şunları alayım da öyle kapatayım. Aç maç. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.